Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte bir şey yapmayacağız ve oyunumuz, yeni oyunum çıktı. Parkur oyunu yaptım. İşte karşınıza süreyim. Böyle. Shorts Obby. Sansür çıkıyordu, ben de İngilizce yaptım her şeyi. İsterseniz Obby uzatabilirim işte böyle. Arkadaşlar şuradan şuraya zıplayamıyorsunuz. Ha, zıplanıyormuş lan. Ben denerken niye yapamadım? Şöyle. Oyun güzel mi? Elimden geleni yaptım ya. Aha öldüm ya. Kafası aldı bak ya, oyun yapımcısı olarak gösterdi. Tabii ya. Tabii ya şunun. Arkadaşlar siz burayı geçmek için şunu bunun kafasından geçin. Ya abi kendi şeyimi kendim yapamıyorum ya. Ya abi ya yürü git ya. Bu ne? Lan testteyken çok güzel yapıyordum. Ya sü demek istiyorum da. Evet. Şuradan. Aa. Bakın arkadaşlar, bir yerlerde troll var. Checkpoint almadım ben. Sinir oldum ya. Uzun hobilerde yapabilirim isterseniz. Arkadaşlar yeşil, mor, mor. Şuraları değerseniz ölüyorsunuz, onu söyleyeyim. Ben nasıl söylüyorsam siz de ölün. Dikkat edin bak. Şöyle, şöyle, tamamdır. Acaba hangisi? Hop bu. Acaba hangisi? Bu mu? Değil. Bu mu? Değil.
Hocam aldım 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 la. Aldım, checkpoint aldım. Orada checkpoint aldım diyor. Oyun yaparken ankor kapatmayı unutmayın ha. Bak hepsi düşer. Ben ankor kapatmayı unutmuşum. Oyun yaparken hepsi düştü ya. Hepsini ankorunu kapattım. Kolay oldu. Kolay oldu. Kolay oldu deyip yanmam yok mu? Acaba tamamdır. Bura kolay ya. Şöyle geçersiniz siz. Şöyle şöyle burada. Bura biraz zor. Bakın. Çok az ya. Çok iğne ucuna kadar ve bitti.
Aç yok yok yok.
Ya dur la, videodayım bakın. En yavaş benim o ay. 25 hız al. Ya ben bunu anca giderim bu hızla. Oh, tamamdır.
Aç yok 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 yok.
Arkadaşlara merhaba de. Desene lan.
Yok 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 yok.
Her şey alayım mı?
Yok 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 yok.
Allah düştü. Orada da doğmuyorum değil mi ben şimdi? Ana, orada da doğmuyorum. Çünkü checkpoint koymadım oraya.
Yok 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 yok.
He, ey.
yok, Yok yok yok.
Miray telif yiyeceğiz, yapma. Telif yersek biz GG. Allah. Heh. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bye bye.